Açıkçası bu konu hakkında konuşmalı mıyım pek bilmiyorum. Ama her neyse hadi konuşalım. Testo Taylan'ın yeni bir video konsepti var. Böyle Türkiye'de çok fenomen olan insanların evlerine gidip onların hayatlarını bize göstermeye çalışıyor. Bu sefer de TikTok'ta çok fenomen olan ve çok fazla iyi bir şekilde anmadığımız Tostçu Yakup'un yanına gitti. Ama orada çok hoşuma gitmeyen şeyler oldu. Size bugün bunlarla ilgili bir yorumumu anlatacağım. Ben Bay Keçi. Videoma hoş geldin. Evet, Testo Taylan yeni bir konsept, yeni bir içerik çıkarttı. Yani yeniden kastım şu, tamamıyla farklı bir şey. Hiçbir şekilde çektiği video konseptinde montaj yok. Garip garip açılar, sabit tek plan, mikrofon bile olmayan bir içerik. Aslında teknik olarak bakarsak YouTube için çok farklı bir içerik. Yani şunu demeye çalışıyorum. Herkes üst kalite montaj yaparken, herkes üst kalite ekipmanlar kullanırken Testo Taylan sadece gidip çekiyor ve biraz garip bir enerji bırakıyor bize. Yani video izlerken şey diyorsun, bunlar ne yapıyor? Gerçekten iki dengesiz bir araya geldi ve bir şey yapıyor tarzı bir hissiyat veriyor. Açıkçası sırf bu yüzden ben de bütün içeriklerini izliyorum. Ki keza Testo Taylan'ın YouTube'da yarattığı karakteri çok severim. Arkadaşlar benim bir adım var ama ben şu an karşınıza Bay Keçi olarak geliyorum. Benim şahsi fikrim, kendisiyle birisi olarak tanışmamış olsam da Testo Taylan farklı bir karakter, Taylan farklı bir karakter. Aslında çoğu YouTuber bunu yapıyor. Yani yeni başlamış ya da mesleğinde birinci ya da ikinci yılında olan kişilerin yarattığı bir YouTube kimliği var, bir de kendi kimlikleri var. Aslında bu hayatın her yerinde böyle. İş yerindeki karakterin farklıdır ve kendi karakterin farklıdır. Bizim gibi, ki artık ben de bizim demek istiyorum, takipçimiz iyi bir şekilde artıyor. İnsanların YouTube'da yarattığı karakter farklıdır ve kendileri farklıdır. Bu gayet normal. Bunu çoğu ünlü de yapıyor. Kendini kötü hissettiğinde video çekemezsin ve hiçbir şekilde ilerleme sağlayamazsın. Her neyse, kabaca anlattığım gibi. Testo Taylan'ın farklı bir karakteri var. Belki gerçekte de böyledir. Bilmiyorum, kendisi tanışmadım. Ama bu konsept şu an gayet iş yapıyor ve iyi izlenmeler alıyor. Ve Taylan da bunu arttırabildiği kadar arttırıyor. Geçmişten bu yana Testo Taylan'ın hep söylemleri garip olmuştur ve hareketleri birazcık ilginçtir. Yani çok alışılagelmiş bir karakteri yok. Tabii buna çok yorum yapmak istemiyorum. Ama bu son video gerçekten biraz ee, kötü. Testo Taylan milyonlarca kişiye ulaşabiliyor. Herhangi bir insanı ünlü etme potansiyeline de sahip. Sadece ona video çekmesi ve onunla vakit geçirmesi yeterli. Çünkü adam milyonlar izleniyor. Bu yüzden çoğu insan tarafından bir eleştiriye uğruyor. Diyor ki ziyaret yapacağın insanları iyi seç. Çünkü sen Türkiye'ye bu insanı malzeme etmiş oluyorsun. Evet, bence bu haklı bir yorum. Çünkü bazı seçtiği insanlar gerçekten geçmişi iyi olan ya da şu an ünlendikten sonra hala iyi şeyler yapacak ya da gençlerimize iyi örnek olacak insanlar değil. Bu yüzden bunu seçerken dikkat etmesi gerekiyor. Ama pek düşündüğü söylenemez. En son videoda TikTok yayınlarında sık sık abaza olarak adlandırılan, çocuğunu ağlatan ve umursamayan bir adamın yanına gidiyor. Aslında buraya kadar her şey normal. Yani benim çok umursadığım bir durum yok. Ama şu son olay benim de canımı sıkıyor. Tost yaptırtıyor, tostu yemek istemiyor ve tostu çocuklara vermek istiyor. Tostu çocuklara verirken biraz ırkçı sorular soruyor. Evet, Türkiye'de maalesef ırkçılık artmakta ki bence bu çok da yanlış değil. Ve tostu yere düşürüyor. Tostu düşürdüğü yer çok pis ve çocuklara ikram ediyor. Yiyin, hiçbir şey olmaz diyor. Ve gerçekten ya bunu merak ediyor musun? Gerçekten Testo Taylan hakkında ne, ne düşündüğümü merak ediyor musun? Yani bu hayatına ne kazandıracak? Sen şimdi Testo Taylan'la ilgili bir sürü şey söylediğimi varsayın. Şöyle bir insan, böyle bir insan, bunu yanlış yaptı, şunu şöyle yapmadı falan. Şu an dışarıdan bir kendini izlesene. Bir insan tanımadığın başka bir insanı sadece eleştiriyor. Onun hakkında kötü şeyler söylüyor ya da onun hakkında bir şeyler düşünmeni sağlıyor. Tamam, video bitti. Bu sana ne kazandırdı? Kaç dakikadır bu videoyu izliyorsun ve sana kazandıracak hiçbir şey anlatmadım. Bir adam başka bir adamı eleştiriyor. Eleştiri kanalları kapansın demiyorum. Tabii ki yine izleyebilirsin ama bir video geçmişine baksana. İzlediğin yüz videodan doksan dokuzu boş. Sana bir şey katmayan, sadece vaktini öldüren, yani dünyadaki en değerli şeyi öldüren videoları izliyorsun. Sana saatlerce Testo Taylan'a eleştiri yaptığımı varsayalım. Ne kazandıracak? Sırf Testo Taylan'a yapacağım eleştiri merak ettiğin için video izliyorsun. Sonra kalkıp hayatına hiçbir şey kazandırmayan bir vakit geçirip hiçbir şey yapmayacağın etkinliklere devam ediyorsun. Ne kazanacaksın? Dini inancı ne bilmiyorum. Ya da reenkarnasyon diye bir şey var mı inanıyor musun bilmiyorum. Kim olduğunu bile bilmiyorum. Hayata bir kere geliyorsun ve tek bir kere zamanın var. Onu da böyle seni doldurmayacak etkinliklerle vakit kaybettirme. Bu çok severek oynadığım bilgisayar oyununa biraz ara verebilirsin. Ya da sana bir şey katmayan diğer etkinliklere ara verebilirsin. Farkında mısın bilmiyorum ama hayat şu an çok çok daha zor. Her şey daha kolay ulaşılabilir ve her şey çok daha hızlı tüketilebilir durumda. İnsanlar bir şeye o kadar hızlı ulaşıyor ki sen eğer hızlı olmazsan çok şey kaybedeceksin. Bir kere bu zamanı yaşıyorsun ve insanlar bunu çok iyi değerlendiriyor. Peki hiç aynanın karşısına geçip sordun mu? Ben ne yapıyorum diye. Gerçekten ne yapıyorsun? Kendine, geleceğine ve mutluluğa ulaşmak için ne yapıyorsun? Evet, videolarımda mutluluk görecelidir. Kişiden kişiye göre değişir dedim. Geleceğe karşı bir önlem almıyorsan ve şu anın da tadını çıkartmıyorsan bunun sebebi geçmişte almadığın önlemler olabilir mi? Bak inan bana ismini de bilmiyorum. Ne kadar zorluklar yaşadığını bilmiyorum. Ya da neler yaptığın hakkında, ne kadar savaştığın hakkında bir fikrim yok. Ama sana şu söylediğim şeylerden bir şeyler kazanıyorsan galiba doğru insana ulaşıyorum.
Artık vakit kaybetme. Geri alabileceğin bir saniyen bile yok. Ama önlem alabileceğin ve daha çok ilerleyebileceğin çok zamanın var. Ve bu zamanı bu içeriklerle harcama. Gerçekten Testo Taylan hakkında ne düşündüğümü çok merak ediyorsun. Umurumda değil. Milyonlarca insana mı ulaşıyor? İnan bana umurumda değil. Benim tek umurumda olan şey aynada baktığım kişi ve onun sevdikleri. Geri kalan hiçbir şeyin bir önemi yok ki hayatta. İlerlemek zorundayız. Savaşmak zorundayız. Arkana bakmayacaksın. Yanına ve karşına bak. Ve her ne olursa olsun savaşmaya devam et. Bahaneler her zaman üreteceksin. Her zaman bahane üretmek için çok mantıklı sebeplerin olacak. Ama sana göre. Hayatına göre olduğu zaman hiçbir mantıklı gelmeyecek. Ya da oturup bir saniye düşündükten sonra çok saçma gelecek. Sadece bir saniye aynadaki kişiye bak ve gerçekten bunu mu istiyorsun diye sor. Çok basit. Savaşmaya devam et.